Merhaba, benim adım veteriner hekim AHSEN KUBİLAY ALBAYRAK. Bugün sizlerle kedilerde çok sık görülen diyafram yırtığı konusundan bahsedeceğiz. Diyafram yırtığı veya diyafram fıtığı, sokak kedilerinde özellikle en sık karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Diyafram yırtığı doğumsal olan bir bozukluk da olabilir. Fakat doğumsal olan bozukluklarda genellikle yavru kediler çok büyümeden hayatını kaybediyorlar. Fakat daha sonradan oluşan künt travmayla, yüksekten düşmekle veya araba çarpmasıyla oluşan diyafram fıtıkları veteriner kliniklerinde opere edilerek kedinin hayatını kurtarabiliyoruz. Burada ilk önce diyafram fıtığında nasıl tespit ederiz, diyafram fıtığını nasıl görürüz ve nasıl işlem yaparız'a bakmamız gerekiyor. Diyafram fıtığı olan bir kedide görebileceğimiz en önemli belirti kedinin aslında daha zor nefes alması veya nefes alırken biraz kambur durması. Bu durum çok farklı hastalıklardan kaynaklı olabilse de genellikle bize diyafram yırtığını gösteriyor. Diyafram yırtığının kesin tanısı ise bir veteriner kliniğinde röntgen çekilerek konuyor. Diyafram abdomenle yani karın bölgesiyle toraks arasında yani göğüs bölgesi arasında bulunan ince bir kas tabakası. Bu kas tabakası vücudu iki ayrı bölüme ayırıyor ve toraksın aslında daha doğrusu göğüs kısmının bir vakum halinde olmasını sağlıyor. Bu kasın yırtılması ise karındaki organların basınç altında kalıp yukarı göğüs kısmına doğru taşınmasına yol açıyor ve bu da akciğere ve kalbe baskı uyguluyor. Bu durumda kediler zor nefes alıyor, çok çabuk yoruluyor veya bazen bayılıyor. Bu durumda bizim yaptığımız şey karın bölgesini cerrahi olarak açarak diyaframı tamir etmek. Bunun dışında bir tedavisi maalesef bulunmuyor. Her hastalıkta olduğu gibi ne kadar erken teşhis edilirse, ne kadar erken kliniğe gelirse tanısı ve tedavisi o kadar kolay olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.